Herkese selamlar. Yepyeni bir S.O.M.A bölümüyle karşınızdayım. Maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir yol var ve yine bu arkadaşla köşe kapmaca oynayacağız gibime geliyor. Yine onun gözüne bakmamaya çalışacağız sanırım. Yine buralarda bir yerlerde karşımıza fırlayacaktır diye düşünüyorum. Ama ben yine de temkinli olacağım. Yani her yerde çıkabilir o arkadaşımız. Ben dikkatli olacağım. Şurada hemen Katerin'le iletişime geçeyim.
Huh? What?
Merhaba.
Oh, you made it!
Evet, başardım.
This is much better. Let's see if we can't get this thing moving.
Tamam, dene. Umarım hareket ettirebilirsin. Umarım gidebiliriz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Uh, uh, wait, what? Safety locks are blocking the vessel's release.
Umarım hoşunuza giden bir S.O.M.A bölümü olur.
Are you kidding? How much more of an emergency could this ship be in? It's on the bottom of the sea. Take a look at the engine room and see if you can figure it out.
Bu da mı gitmiyor?
Maybe there's an override or something.
There's monsters out there, like the ones we saw at Lambda.
Tamam.
The more reason to get going.
What?
Nasıl yani?
Come on, you know the drill. Don't look at them or get too close.
Çok yaklaşma da oradan bakma.
It'll mess with their circuits.
Devrelerini mahveder.
Oh, shit.
E çok kolay söylüyorsun yani. Bunu yapması kolay mı?
We need to get out of here.
I know, I know, I'm going.
Buradan çıkmamız gerekiyor. Biliyorum, tamam gidiyorum. Allah kahretsin, ver abi. Ya gitmesem olmaz mı?
Something is stabilizing the ship.
Bir şey gemi stabilize söylüyorsun.
We need to let it know this is an emergency.
Ha. Nereden gideceğim peki? Nereden gidebilirim adamım? Bunu da bir söylese miydin? Buradan bir yerden değil, tamam. Seni burada bıraktık. Aslında bırakmasak mı?
Convince the ship that this is an emergency.
Acil bir durum olduğunu ikna et diyorsun. Nasıl yapacağım?
Convince the ship that this is an emergency.
Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Nasıl ikna edeceğim gemiyi? Onu söylesene. Nereye gitmem lazım ya? İlla daha derinlere dalacaksın diyorsun yani. Dalmadan olmaz. Peki. Dalalım bakalım. Bu sesler de ne abi?
Attention crew, this is your captain speaking. The final efforts to stop the comet have officially...
Şöyle yapsak burada bir şeyler yapabilir miyiz? Burada etkileşime geçebilir miyiz?
Attention crew, this is your captain speaking. The final efforts to stop the comet have officially failed.
Abi nasıl yapacağız?
Impact
Adama o da gözüne bakmamak lazım. Gözüne bakmadan da nereye gidebiliriz?
Pek de mantıklı bir yere girdiğimi sanmıyorum zaten. Özür dilerim patron. Doğru yere girdiğimi zaten sanmıyordum. Burası değil zaten. Tamam. Sen kazandın. Ben iniyorum abi aşağı. Aman abi. Yanlış geldik. Yani istediğim gibi olmadı abi. Tamam tamam, önemli değil. Olabilir böyle şeyler. Böyle şeyler olabilir. Sıkıntı yok. Öldük abi. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, izin ver. Nerede başlatacağım beni? Onu bir öğreneyim. Ha, burada başladık. Tamam. Buradan benim bir yere gitmem lazım ama nereye gideceğim ya? Burada arkadaşın gözüne bakma diyorsun. Nasıl olacak abi? Demesi kolay ama yapması çok zor. Şöyle gidelim. Buraya girmek mantıklı değil gibi gözüküyor gençler. O yüzden şöyle yapacağım. Burada bir yer bulmam lazım, tamam mı? Burada bir şey bulmam gerekiyor ve ileri gidebileyim. Bunlar ne abi? Bunlarla bir alakamız yok. Arkadaşımız gelmiş, koş oğlum. Abimiz gelmiş, abimiz gelmiş, abimiz.
Simon, are you okay?
İyi miyim?
I think so.
İyi değilim.
You really scared me. Oh, I thought I was gonna be trapped here forever.
Hiçbir şey bulamadım ya. Buradan hemen gitmeliyiz.
Something is stabilizing the ship. We need to let it know this is an emergency.
Nasıl yapacağız onu ya? Nasıl işte? Nasıl anlatacağız onu? Gemiye ben bunu nasıl anlatayım abi? Gemi anlamıyorsa biz ne yapacağız ya? Merhaba abim. Merhaba, selamlar, saygılar. Yanından geçmeye çalıştım ama yok. İzin vermiyor. Abi ben oradan gideceğim yani. Benim oradan bir şekilde yolumu bulup izin vermiyor.
Attention crew, this is your captain speaking.
Merdivenlerden bir yere gidebilir miyim? E, gidebilirim sanki.
The final efforts to stop the comet have officially failed.
Burada bir yol var mı? Hayır yok.
Impact is imminent.
Yapma be abi. Şuradan bir yere gidebilir miyim? F yirmi bir diyor. Bu bir yere gidiyor galiba. Burayı takip edelim bir. Gençler. Bir şey yapıyoruz ama yaralamasaydık daha iyiydi ama yaralanmadan da onun yakınından geçemeyecektim. Böyle bir şey de vardı yani.
Bakayım abi bu nereye gidiyor?
Is safe while submerged. The crew, what's left of it, is doing okay.
Burayla alakalı değil. Abi gemi tehlikede ya.
No good way to describe it.
Aç abi, aç abi burayı. Ne yapabiliriz bakmamız lazım. Açabildiğin kadar aç. Bir de geldiğimiz yerleri unutmayalım da. Burada bir şey yaptıracağım ben buna. Anlamasını sağlamam lazım. Bu da nasıl olacak hiç bilmiyoruz. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz abi. Nasıl bir gemi lan bu? Bayağı büyük. Her yerde bir şey var abi. Hızlı gitmemiz lazım. Nereye geldik? Çok değişik bir yere geldik. Aa, doğru gidiyorum galiba. Bunu yapmam mı lazımdı bilmiyorum. Kendine gel abi. Kendine gelmesini istiyorum. Şu anda acil bir durum yaşıyoruz abi. Oo.
Warning, reactor collapse imminent. Proceed to the emergency vessels.
Koş oğlum. Yapma abi ya. Tüm anılarım <laughs> canlandı gözümde. Allah, bakma, bakma. Bakma, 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 bakma.
Warning, reactor collapse imminent.
Abi bakma, gözüne bakma, gözüne bakma.
Proceed to the emergency vessels.
Ne yaparsan yap, gözüne bakma abi. Allah'ım. Aman bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Öğrendik yolumuzu. Yolumuzu öğrendik, yolumuzu öğrendik. Oğlum yürü. Hemen arkamda. Koş, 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 koş. Devam et, devam et. Buradan yolumuzu bulmamız lazım. Titretme oğlum beni. Sakin.
Okay, I'm in.
Tamam, kapat şu kapıyı. Oh.
What's taking so long?
I need to pump all the water out before we take off.
Bütün suyu pompalamam mı lazım? Nasıl ya?
Can't you do it any faster?
Daha hızlı yapamaz mısın? Çabuk ol. İçeri girebilir lan o. Allah belasını versin. Son anda girdik buraya.
All right, here we go.
Tamam gidelim. Bir şey tutun.
Hold on to something.
Buraya oturabilir miyim? Bir şeylere tutun diyorum da neye tutunacağım lan?
Tutun diyorsun da oturabilseydim iyiydi. Ayakta mı kalacağım yani ben? Bu mu yani adamım? Olay tamamen bu mu? Ben ayakta mı kalayım?
Can you steer this thing?
Starboard rudder is choking, but I can compensate.
Sancak dümen mi?
How do you even know what direction we're going in?
Nereye gittin bizi biliyor musun?
Don't worry, I'm hooked up to the navigator. We're headed for Theta.
Tamam, navigatör varmış, güzel.
Should be a matter of minutes.
Teta'ya gidiyoruz, o da güzel.
Thought I was done for back there.
Az daha gidiyorduk yalnız ha.
Seems like the WAU is keeping the Curie from going into a catastrophic failure state.
Ben kaptan gidiyordum, sen de operatöründün oğlum.
I, I mean, how did it get on the ship?
Bilmiyoruz.
Are you talking about the black tentacles in the engine room? I've seen them before at Upsilon.
Bunlar nedir oğlum?
What are they?
Anlat artık bize.
They're a manifestation of a malfunctioning station-wide artificial intelligence called the WAU.
Hatalı işleyen istasyonu kaplamış ve o denen yapay zekanın tecellisi mi?
Station-wide? So we just made a powerful enemy.
Tamamen güçlü bir düşman edindik gençler.
No, no, it's not like that. The A I isn't a persona.
Hadi geçmiş olsun.
It doesn't feel or think like we do. It's more like, uh, it's more like a cancer.
İnsan değil, tamam. Kanser mi? O da yani o da tehlikeli be.
Was that the ship?
Looks like your sabotage worked better than expected. Brace for impact!
Çarpışma mı? Allah kahretmesin.
Hold on, the blast just pushed us off the plateau!
Patlama bizi platodan mı itti?
What does that mean? If I don't hit Delta, we're dead.
O ne demek be? Delta'ya vurmazsam öldük demek mi? Allah! Yani ben ne yaptım? Ben ne günah işledim? Hangi Teta'ya gidiyorduk? Delta ne abi? Teta istiyorum ben ya. Ben Teta'ya gitmek istiyorum. Delta da ne? Şimdi bir şey daha mı bulmam lazım oğlum? Ne oluyor? Ha, sanki biri gelecek. Kimse gelmeyecek oğlum. Ya biz kendi başımızın çaresine bakacağız. Kimseyi bekleme. Kimse gelmeyecek yardıma. Yani o yüzden ayılman lazım. Bir kendine gelmen lazım. Silkelen, kendini kurtar. Oğlum kalk. Kalk oğlum lan. İyisindir bence. Daha feci günler de yaşadık yani. Ben bunu bir alayım. Nereden çıkabilirim?
I'll never get this open.
Neyi açabilirsin Simon? Ne yapabilirsin? Aha. Aha sen de kimsin öyle? Dostum? Dost musun sen? Abi çık, bizi kurtardılar. Dostlar var galiba yine.
Oh, hey, little guy. Didn't expect to see you again.
Vay dostum, sen beni kurtarmaya mı geldin?
Don't worry, kid. I'll find a way to Theta.
T T'ye gitmenin bir yolunu bulacağız. Hadi bakalım bulalım. Nasıl bulacağız acaba? T T'ye nasıl gideceğiz? Bilmiyorum ama teşekkürler. Hayatımı kurtardın. Teşekkürler. Gel dostum. T T'ye gideceğiz. Ya da T T'ye gitmenin bir yolunu bulacağız. Nasıl olacak bilmiyorum ama bir şekilde yolumuzu bulmamız lazım. Peşimden geliyorsun değil mi?
Oğlum bir yaşamadığımız bu kalmıştı. Bir kaza geçirmemiştik. Onu da yaptık oğlum. Bunlar ne? Bunlar şey değil mi? Yengeç değil mi abi? Yengeç ya da onun benzerliği galiba. Gidelim biz yolumuza. Bunlara bakalım şimdilik. Önemli olan Teta'ya gidebilmek gençler. Şu an yapmamız gereken Teta'ya giden yolu arşınlamak, koşmak. Yine denizler altında bir gün geçiriyoruz. Oğlum biz buradan ne zaman kurtulacağız ya? Lan bir yürüyelim abi. Başka bir yerde yürüyelim. Bu nedir abi? Yolda yürümeyi unuttum ha. Yemin ediyorum yolda yürümeyi unuttum. O da ne öyle? Düşman olabilir. Buranın neresi olduğunu da bilmiyorum. Bu arada e, nereden gidebileceğimi de tam olarak bilmiyorum. Ona dikkat etmem lazım. Eğer ona yakalanırsak iyi olmayabilir. Hemen arkasını dönerse yandık abi. Bu nereye gidiyor? Bilmiyorum. Koş. Belki bu bizi bir yere götürebilir. Bu yol bizi bir yere götürebilir ya da götürmeyebilir. Hiç fikrim yok. Neresi burası? Hiçbir yer değil. Birader. Şimdi bak. Ben buradan nereden gidebilirim? Onu öğrenmem lazım. Ama sanırım buralardan bir yerlerden gidemeyeceğim gibi. Bu neymiş lan böyle? Buradan gidemeyiz. Burada sıkıştım. Buradan gidemeyeceğim. Şöyle yapalım. Dümdüz ileri gidelim. Geri dönelim buradan. Belki bir yol bulabiliriz. Belki bulabiliriz ya da belki bulamayız. Hiç emin değilim. Arkadaşlar da görünmemem lazım. Görülürsem iyi olmayabilir. Onun düşman mı, dost mu olduğunu bilmiyorum. Ne ister benden onu da bilmiyorum. Yani eğer beni görürse ne ister bilmiyorum. Bu arkadaş beni korur mu onu da bilmiyorum. Bir şey yapabilir mi bu adama karşı bilmiyoruz abi. Hiçbir şey bilmiyoruz. Ama sanırım oradan da gitmek zorundayım. Yani illa onun yoluna çıkacağım. Yani mecburen onun yoluna çıkmak zorunda kalacağım. Mecbur kalacağız abi. Onun yoluna çıkıp yolumuza devam etmemiz lazım. Yani şöyle kestirmelerden şöyle atlaya kaça gitmemiz lazım. Bu yol dipsiz kuyu mu?
That's a long drop.
Allah. Dön geriye, dön geriye. Burası mantıklı bir yerdeymiş. Şöyle koşalım. Burası bir yere gider mi?
Am I right? Can't believe how much I'm sweating.
Güzel. Buraya kendimizi attık. Gel abi. İstersen gelebilirsin.
Şu kapıyı bir kapatalım. Başka biri daha gelmeden. Dostumuzu içeri alamadık maalesef. Kapıyı aç abi. Yine mi su gönderiyorsunuz? İlla bir boşaltacağınız yani kafamızdan aşağı. Bunları boşaltmadan durmayacaksınız. Peki. Olabilir. Burada ne olmuş lan böyle? Kanlar falan. Ne olmuş lan burada? Bir kıyamet kopmuş gibi gözüküyor. Tamam, şu kapıyı bir kapatalım. Yani burası güvenli mi bilmiyorum. Ne olmuş burada? Bunu öğreneceğim ilk önce. Burada bir belge var. Okuyabilir miyim? Vao'nun Delta'ya sahip çıkmasını izlemek heyecan verici. yirmi sene önce olsaydı Vao'nun Delta'ya sahip çıkmasını izlemek heyecan verici. Yarım sene önce olsa korkardım. Goya ve Ven'e makinelerden siyah kanı temizlemesini söyledim. Söylerdim. Şimdi şafaklı yüzeyine bakınca Delta'nın tamamlanmış, hatta eski halini gölgede bırakmış diyebiliyorum. Herhangi bir şey arkasında yazıyor mu? Çevirebiliyor muyuz? Arkasında hiçbir şey yazmıyor. Peki. Burada giriş yapabiliyor muyum? Satranç mı? Satranç. Ha, severiz oğlum. Rakip bozuk mu? Oynayamıyoruz. Peki. Buradan bir şey çıkar mı? Ne yazıyor abi burada? Okuyabilir miyim? Gardiyanımızın siyah kanındaki yanılsımam fısıldıyor. Onları bu cehennemden kurtarmam gerekiyor. Uyutmam gerekiyor. Gördüğüm lucid rüyaları onlara da göstermem gerekiyor. Lucid rüya mı görüyorsun sen? Öyle bir kitap okumuştum yalnız ya. Lucid rüya görmekle alakalı. Eğer bundan konuşacaksak konuşalım abi. Ben bu konuda bilgim var. Gel konuşalım istersen. Ya bana bunlarla gel. Bunları konuşabiliriz. Bu kapı neden açılmıyor acaba? Bilmiyorum. Kilitlemişler burayı. Burada bir şey yazılmış. Bunları bir okuyalım hemen. Işık gözlerimi acıtıyor. Bana kurtuluşu görmek için bu canlı etleri kafatasımın içinde tutmama gerek olmadığını söylüyor. Memnuniyetle oyarım onları. Bu ilahi göreve perde düşürmelerini engellerim. Manyak mısın oğlum? Gözlerini neden oyuyorsun lan? Onlar senin gözlerin manyak. Abi bu iyice şey olmuş ha, gitmiş. Ee ben buradan nereye gideceğim? Buradan bir yere gidemeyeceğim galiba. Bilmiyorum. Ben bu bölümü burada sonlandırayım. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. S.O.M.A tüm hızıyla Jaeger'da devam edecek. Bilginiz olsun. Sonraki bölümde G T A dördün kırk dakikalık, hatta kırk beş dakikalık bir bölümü kanalda olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. dokuzuncu bölümü ile yayında olacak ve ondan sonraki bölümü de yine aynı sürelerde olacak. Artık o sürelerde yayınlayacağım. Çünkü izlenmenin az gelmesiyle bu kararı almak durumunda kaldım. Umarım bu türde videolarda hoşunuza gider. Hoşçakalın.